Hoş geldiniz.
Hepinize arkadaşlar, bugün özellikle Zula oynayacağız. Abimin hesabındayım. Burada desteler var arkadaşlar.
Şurada kasalar var abim.
Bakın arkadaşlar, burada kasalar var. İlk bir desteleri açacağız.
Bence önce kasaları aç, sonra desteleri aç.
Evet arkadaşlar, zaten öyle yapacaktım. Avuk çıkardım baba. Bıçağı, bıçağı mesela.
Çok güzel. Hayır, onu açamıyorsun.
Arkadaşlar bıçağı mesela boş ver. Ne yapacağım bıçağı? Level çıkardık. Çok güzel. Bundan ne çıktı? Level. Çok güzel abi. Uuu, baba kral. Kırmızı kırmızı. Arkadaşlar ben dedim kırmızı bak. Full kırmızı çıkardım arkadaşlar abimle. Bir tane daha kırmızı kırmızı basalım. Arkadaşlar bir tane şundan basalım. Oo, bundan da full kırmızı kırmızı. Arkadaşlar bu hesap coşuyor. Gene kırmızı.
Abim gözükmezsin kamerada öyle şey yaparsan.
Ha şöyle oturayım arkadaşlar. Hı. Bakın mesela bundan bir şey çıkmaz. Bundan da yeşil yeşil yeşil. Ya böyle mor kırmızı.
Senin olsun mu hesap?
Evet.
Şaka yaptım.
Benim zaten.
<laughs>
Bir tane daha yeşil yeşil açıyoruz. Burada kral tacı. Tabii kral benim. Şu maviden açmak istiyorum. Arkadaşlar ben full kırmızı kırmızı yeşil yeşil gidecek. Ben böyle mor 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 mavi falan beyazdan çıkar sanıyordum.
Çok güzel.
Bunu açayım. Bu ne arkadaşlar, hep kırmızı. Uf, Deagle.
Senin hesabından güzel oldu. Değil mi?
Ya arkadaşlar ben açacağım ya. Hep kırmızı. Bundan açarım ben de. Bundan da bu kırmızı. Kırmızı. Ya bu hesap benim oldu.
Olur olur, merak etme.
Bir dakika, bir dakika. Şundan bu, şundan hiçbir şey çıkmaz. Bunu aç.
Senin bilgisayarın şifresi neydi lan?
Ya arkadaşlar bu ne?
Versene biraz da ben açayım ya.
Sen aç ama mavi pembe falan çıkarırsın.
Allah Allah.
Biraz da şundan aç. Yeşil! Allah! Arkadaşlar!
Abi, abi yeşil yeşil kırmızı çıktı.
Tamam sen aç beni yorma.
Diğerleri mavi mor. Arkadaşlar en iyi çıktı. Neyse ben niye gittim lan videoda? Bir tane daha açıyorum. Ares'e Sultan desin. Sonra arkadaşlar yeşil yeşil kırmızı çıktı.
Abim öyle sen çekmez ki sen kalkıp gidiyorsun ama.
Arkadaşlar yeşil yeşil kırmızı çıktı bu arada. Söyleyeyim. Ya geç geç. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Şarkı nereden başladı? Bildiğin Türk şarkısı başladı. Sen mi koydun?
Oğlum daha montaj mı yaptım sen mi koydun diye.
Arkadaşlar bakın. Bakın çok güzel çıkaracağım.
M P T, A K, Mehmetçik oldu. M dört A bire geldi. Çok güzel lan. E bitti değil mi şimdi? Başka yok.
Evet desenler bitti, kutular bitti. Hepsi bitti. Şimdi silahları ben takacağım.
Tamam. Yok silahları ver sonra beni uğraştırma.
Evet bak takın mesela. Buna ne çıktı?
E verir misin abicim?
Oh, hayır. Şu bıçağı takalım.
Güzel kardeşim. Tamam bak.
Bak ben bak ben sana
Desen şimdi şu yıldırımı takalım. Yine kalsın. Tamam mı?
sana bunlardan çıkardım.
Ee, Raptor varmış. Korsan diyor. Bu korsan takalım hadi.
Bu çok.
Süngü. Ama sen kamerada gözükmüyorsun abim benim.
Tam iyi arkadaşlar.
Tamam, M dört A birimiz bu.
Oo, pompalıyı pompalıyı.
M üç Atlantis desen. Başka bir şeyi.
Hayır ver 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 ver.
Transform anahtarlığı var. Başka bir şey yok.
Kalp koy.
İşte şu çıkartması varmış.
A W P arkadaşlar fullenmiş.
Ee, L yüz on beş A üç desen.
Ben buna ben buna bu arkadaşlar arkadaşlar ben buna ben buna çok güzel şeyler çıkarmış.
Dolunay kalsın. Dürbünümüz var zaten. Susturucu. Ejder hangisini takalım? Atlantis mi? Ejder daha güzelmiş.
Ejder.
Peki Atlantis kil sayacı mı? Ejder mi? Mavi mi? Kırmızı mı?
Motor! Motor motor!
Motoru ne yapacaksın Yiğit? <laughs> Bak burada şey var. Bu kırmızı olsun hadi.
Lan hayır bu mavi.
Mekon yine desen çıkmamış. Refleksim vardı. Terminator lazer. Heh. Oo bak bu güzelmiş.
Bu çıkmış. Uf uf. Bu çıkmış. Bundan sonra sen gittin, sen gittin de ben bunları çıkarmıştım.
Aferin lan, çok güzel şeyler çıkarmışsın. Oyuncak desem. Raptor refleksim vardı. O Megatronik oyuncak kuantum.
Oyuncak.
Korsan süngü takayım. Atlantis anahtarlık. Şeytani köpek çıkartması.
Güzelmiş.
Cehennem.
Lan ben niye geçtim o silahı?
Cehennem cehennem.
Ee, kabus susturucu var. Oyuncak lazer ya da kabus oyuncak olsun. Çıkartmamız Sultan değil, Atlantis güzeldir. O sen bana Kar doksan sekiz mi çıkardın?
Evet.
Vay. Kar doksan sekizde
Arkadaşlar pardon.
Colt, e, Colt'ta bir şey çıkaramamış Yiğit.
Yalnız arkadaşlar.
Evet, Colt'ta bir şey çıkmamış. Oha, Glock on sekiz de çıkarmışsın Yiğit.
Evet. Trabzon desen çıkardım.
Raptor desen.
Trabzon desen.
Yıldırım, Yıldırım güzel abi. <laughs> Oha, refleks, ha, bu vardı bende zaten. Sultan alev değiştirici. Ve bu da böyle manyak bir şey olmuş. Huntsman Knife.
Arkadaşlar bu arada kanal çektik. Benim de kanalım var.
İki tane gümüş varmış. E, zaten senin kanalına atıyoruz.
Yar yar dalına olana yar, yar yar fistanı olana yar, yar yar vay sana canım ha, dualar dilinde dolana yar, dağlar meşeli yar, yar yar karına düşeni.